Şimdi ee, ne kadar kaybolur derken işte yağışın durumuna yüzde yüz de olabilir, yüzde elli de olabilir. Şu an ee, buğdayda, arpada köklenmede sıkıntı yok. Güz yağmuruyla köklenme oldu. Ama baharın, kışın kar yağmadığından dolayı bir kuraklık var. Arazide su kaybı var. İnşallah Mart, Nisan, Mayıs yağmurlarıyla bunlar telafi olur. E, Mart, Nisan, e, Mayıs'ta iki bin yirmi üç gibi yağış görürsek sıkıntısız bir yıl geçiririz. Ama yağış olmasa ister istemez kayıp büyük olur. Bu tereddüt var mı? Var. Şu an gübre atılırken bile çiftçi tereddüt içerisinde. on kilo mu atayım, yirmi kilo mu atayım? Bunun tereddüt içerisinde. Ama e, bu hafta yağışlar başlıyor inşallah.
Şimdi buralara yağlı çekirdeği nohut ekmeyi düşünüyorum. Ee, tabii önce bir sefer sürmüştüm ama güzün hoşuma gitmedi. Tekrar bir daha sürüyorum. Ee, kuraklık tabii had safhada. İnşallah Allah varken gayle yok. Yani yine de korkuyoruz ne kadar olsa da. Ee, kuraklık herhalde bizi perişan edecek. Şubat ayında böyle e, tabii yağsız geçti.
Yağışsız geçti.
Bu ayda bu tarlaya girmek eskiden mümkün değildi. Ama şimdi havalar çok sıcak geçti. Nisan ayında zaten yağış olmazsa bizim halimiz harap yani.